Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponunda elli T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda elli T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.
O zaman Montella, taktisyen Montella'nın Ilgaz abinin sözüne göre maçı bu hafta Giresunspor'la. Bir diğer ligde beğendiğim teknik adam Hakan Keleş'le.
Oo.
Sert bir maç olacağı
O da var ya, Karagümrük'ü üç bir yenmek falan öyle kolay işler değil. Hakan Keleş, Hakan Keleş gayet, gayet iyi gidiyor ama buraya kadar.
Hem de bir sıfır geriden gelip yani bu arada. bir sıfır geriden geldi.
bu hafta kaybederler.
Yani A D S karşısında biter diyorsun mevzu yani.
Buraya kadar. Demirspor kazanır abi. Öyle görüyorum ben.
Ilgaz Çınar.
Abi yani ben de şöyle söyleyeyim. E, Adana Demirspor e, bir şekilde artık e, yerli statüsünde oynayabilecek sol bek bulur mu? Stoper bulur mu? Ne yapar ne eder bilmiyorum. Yabancılardan araştırma.
Kalecisini buldu gibi.
Hı? Buldu gibi mi?
Kalecisini buldu gibi. Türk. Buldu gibi.
Ya söyle canım.
Ama şu an gibi kısmında olduğu için bekletmekte fayda var.
Valla Demirspor, Demirspor söylendiği kadar iyi bir kadrosu yok.
Ama
Bana göre zayıf bir kadrosu var. Son derece dengesiz bir kadrosu var. Belhanda gibi bir kazığı var. Ee, Bjarnason gibi bir ikinci kazığı oldu. Ee, ama iyi hocası var abi. Ne oynadığı belli. Tak, yani baş, ben sana söyleyeyim. Türk hoca olsa küme düşme hattındalardı.
Zaten o yüzden Montella geldi. Küme düşme hattındalardı yani. Türk Hoca oldu. Türk Hoca ile başladılar.
Yani yok, gene başka Türk hoca gelse gene oradalardı.
Küme düşme hattındalardı. Ha, anladım anladım.
Balotelli, Balotelli mevzu çıkarmıştı. Hani küme düşme hattı, hattındalardı.
Evet.
Samimi söylüyorum. O yüzden Montella'yı tebrik ediyorum.
devam edelim.
Evet.
Var mı tahmin Ilgaz abi?
Ee, yani ben e, iyi bir taktisyen olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta Serdar Ali Çelikler bunu söylemişti. Bu arada e, Trabzonsporlu arkadaşlar da belirli şeyleri yanlış anlıyorlar galiba ama bakın ma- manşetleri okumayın, e, içeriye bakın lütfen. Yani e, Montella zorluk çıkartır demek Adana Demirspor e, galip gelir e, demek değildir. E, bir şey e, anlamda. Ya maalesef bunları açıklamak biraz e, üzüntü verici ama sonuç itibariyle oyunu söylüyoruz. E, oyunda neler olabileceğine dair şeyler söylüyoruz. Ben de Montella'nın e, biraz daha cesur bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Bu arada Trabzonspor maçına hazırlanış planı çok iyiydi Montella'nın. Ee, ama bu sefer Vargas'ın da olduğu, Yunus Akgün'ün tekrar santroforun arkasında oynadığı, diğer tarafta da Akintola'nın olduğu bir kadroyla çıkıp e, biraz daha e, bek zafiyetinden faydalanmaya çalışır e, Giresunspor'un. E, ben o yüzden ilk yarı e, bir buçuk gol üstü izleriz diye tahmin ediyorum. Yani iki gol izleriz ilk yarı e, Adana Demirspor Giresunspor maçında.
Ben uzak durulması gereken bir maç olarak değerlendiriyorum. Risk oranı çok yüksek bence. Yeni Malatyaspor, Alanyaspor. Pazar gününün ikinci maçı.
Çok güzel sıfır sıfır maçı.
Alanyaspor ne oldu Alanyaspor'a?
Çok güzel sıfır sıfır. Abi Malatya sıfır sıfır.
Abi Alanya'da üstüne gelenlerle oynayamıyor işte. Üstüne gelmeyenlerle pardon. Üstüne gelmeyenlerle oynayamıyor.
Yemiyor. Ha, üstüne gelmeyenler.
Üstüne gelmeyenlerle oynamıyor.
Beraberlik mi?
Çok güzel sıfır sıfır, sıfır sıfır biter.
Ilgaz Çınar.
Bir de sıfır sıfır gelmeyin deseler Alanya'ya, Bülent Hoca gitmeyelim der.
<chuckles>
<laughs> Uçağa bin git falan böyle. Aktarma yap falan.
Gitmeyelim
Bu arada
Ne gerek var?
kardeşler, bir puan iyidir der.
favori gösteriyormuş Alanyaspor maçta. bir seksen yedilik oranı var.
Evet. Yani ben maç eyvallah.
Ben skor veriyorum sıfır sıfır diyorum.
Maçta bana bir buçuk altını gösteriyor. Çünkü e, Şumudica geldi iki haftadır gol atamıyor. Yani en azından puan alıyor ama gol atamıyor. Ee, yeni Alanyaspor tabii bu arada geçen hafta inanılmaz büyük defolarla çıktı maça. Yani neredeyse Bülent Korkmaz'ın dediği gibi her oyuncusu hastaneye gidip gelmiş, her oyuncusu hastaneye gidip gelmiş. Bayağı sıkıntılı bir kadroyla da çıkmıştı. Hakeza Sivasspor da öyle çok ana kadrosuyla çıkamamıştı. Onlar da on bir anlamında sağlamlardı. Ben o yüzden şey, e, bu maçta birbirlerini üzmezler. Beraberlikle dönerler diyorum ben de yani.
O zaman pazar kuşağının akşam maçına geçelim. Beşiktaş Kayserispor. Beşiktaş'ta maalesef ki Şampiyonlar Ligi'ni puansız kapattı. Orada da bence Sergen Yalçın'ın son maçı. Yani şöyle son maçı. Kazanırsa tabii yeniden kartlar dağıtılır. Biz bunları söylediğimizde Vitor Pereira veya Sergen Hoca için hani ne oldu gitmedi falan diyorlar ama bu son şans maçları olur ya. Bu da Beşiktaş Kayseri özelinde biraz öyle. Serdar Çelikler başlayalım seninle.
Bence son maç olmaz. Fener maçını bekleyecekler.
Hayır, bu maçı kaybederse ben yani Kayserispor'un olası bir galibiyetinde bence Sergen Hoca veda eder kulübe.
Yok, Fener maçını beklerler.
Tamam, bakacağız abi.
Fener maçını beklerler.
<chuckles>
Ben Dortmund maçında ilk defa bu sene başından beri görmediğim bir şey gördüm ve üzüldüm yani. Bence futbolcular bırakmışlar.
Nedir abi?
Hoca ile ilişkileri kopmuş yani.
Nasıl bu kısa sürede buraya gelindi peki?
Olur abi, kötü gidişte öyle. Negatifte öyledir abi.
Mesela basın tribünde de konuştuk. Şöyle dedi Beşiktaş muhabiri arkadaşımız Gökmen Özcan. Bizi motive edemiyor demiş Sergen Yalçın'a. E, geçen sene çok iyi motive ediyordu. Bu sene Sergen Hoca da mı bıraktı acaba? Sadece futbolcular değil.
Bak işte başladı. Bizi motive edemiyor, çalıştırmıyor. Ulan geçen sene nasıl çalıştırıyordu?
Ya hemen suç atılmıyor mu hocaya? Yani futbolcular hiç dün çekmediler kaleye.
Öyle abi. Bana ne şimdi bu şirket batsa, bu dükkan batsa Yağız'dan derim ben de. Yağız'ın yüzünden derim. Öyle abi. İnsanoğlu böyledir kardeşim. Yağız güzel sunamadı.
E, hemen hoca suçlanıyor.
Arka tarafı, arka planı kötüydü filan derim abi. Kimse ayranım ekşi der mi ya?
Maalesef. Doğru söylüyorsun.
Abi
Hiçbir
O yüzden
o zaman
şey yapmıyor Beşiktaş böyle.
ama ben oyuncuların bir bırakmışlığını gördüm yani. Yani daha farklı bir kelime kullanmak istemiyorum.
Ben anladım abi.
Ama bizim, bizden çok daha iyi anlayacaktır anlayan bir adam olan Sergen Yalçın bunu görmüştür yani. Üstelik yabancılardan değil yani. Yerli birkaç tane oyuncudan gördüm bunları.
<clears throat> yani
Ilgaz abi tahminim var.
Yani gidişi, gidişata, gidişata mektup satın almışlar öyle derler. İşte ekonominin iyi gidişini satın aldı piyasalar filan derler. Yani futbolcular hocanın değişimini satın almışlar.
Şimdi
Hoş, hoş bir şey
İnşallah.
hani
değil yani o.
Evet.
şu var, e, Sergen Yalçın e, sürekli e, inşallah toparlanırız diyor. E, İnşallah toparlanırız dedikten sonra toparlanan kimseyi hatırlamıyorum ben. E, hani e, futbol şeyimde. Çünkü hani e, şimdi Sergen Yalçın'la yola devam kararı çıktı değil mi? Ne bekler insan? Hemen böyle e, kritik bir müdahale bekler. Bir oyuncuyu yedek oturtmak olabilir, bu oyunu değiştirmek olabilir. Ama Kasımpaşa maçında da Dortmund maçında da biz değişen bir şey görmedik. Aksine yani e, belki Ajax maçında Serdar Saatçi ile çıkan e, Sergen Yalçın Dortmund maçında hadi diyelim on bir ile başlamadı. E, takım on kişi kaldıktan sonra e, Necip'i e, stopere e, çekip Serdar Saatçi'yi yine oyuna almadı mesela. Bu maçlar artık son maçlar tempo kazanma maçlarıdır. Oyuncu te- oyuncuya oyun temposu kazandırma maçlarıdır. Rıdvan Yılmaz yine yedek e, bekledi. E, hadi tamam Can Bozdoğan'ın on bir başlamasını bekliyorduk ama hep bir yerinden çekiştirdiği anda bir yerinde e, açık kalan bir e, Sergen Yalçın hamleleri var. Kaldı ki hani o güven oyunu aldıktan sonra yönetimden oyun olarak da bir değişimi göremedik. Hala iki maçtır e, aynı şeyleri yapıp e, farklı sonuçları e, bekliyor Sergen Yalçın ve ekibi. Değişime kendilerinden başlaması gerekiyor bence. Yani e, nasıl ki David Moyes e, ben iletişimimi geliştirdim. E, çünkü artık daha iyi hocalarla rekabet halinde kalmak istiyorum diye demeç verebiliyorsa e, üç iki kazandığı maç öncesi, yani bu hafta Chelsea'yi yendiği e, maç öncesi sizi başarılı kılan nedir dediğinde iletişimimdir e, dedi. E, Sergen, iletişim demek sadece oyuncuyu motive etmek anlamında da değil. Yani dışarıya karşı, kamuoyuna karşı iletişimden yönetime karşı iletişime, hatta e, oyun olarak bir şeyi değiştirdiğinde o bile bir iletişimdir. Oyuncuya bir şeyin değiştiğini aksettirmek de bir iletişimdir. E, şu anda hepsinde e, sınıfta kaldı Sergen Yalçın. Eğer bunları düzeltebilirse, ki ben düzeltmesi taraftarıyım. Çünkü hala ve hala Türk futbolunda onlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Küstüm, oynamıyorum, bıraktım. İleride daha güçlü dönebilmek için şimdi bırakıyorum gibi bahanelere sığınmadan e, ileride güçlü dönebileceğini gösterecek hamleleri arıyorum ben. Onu da bu maçta göreceğiz bence Kayserispor maçında. Yani çok farklı bir oyun anlayışıyla oynayan, e, takımdaki oyunculara uygun oyunla oynayan bir Beşiktaş e, göreceğiz gibime geliyor benim. E, ben o yüzden e, Beşiktaş'a e, üç puanı daha ilk yarıdan yazıyorum. Yani Beşiktaş ilk yarıda galip gelir Kayserispor karşısında diyorum.
Ben de Beşiktaş kazanır diyorum. Güzel de oran var aslında bakıldığı zaman. bir otuz dokuzluk değerlendirebilecek bir oran. Pazartesi gününe geçelim o zaman. Sivasspor Galatasaray pazartesi saat on sekizde pazartesi gününün ilk maçı. Ilgaz Çınar devam edelim.
Edelim. E, maçın hakemi daha açıklanmamıştı. E, VAR'ı, VAR'ı daha açıklanmamıştı. AVAR'ı daha açıklanmamıştı. Biraz e, onlar kimi isterse, onlar canları ne isterse pazartesi akşamı olacak yani. Hani Galatasaray maçlarında
Sivas maçında olmaz bir şey.
Artık o maksat hasıl oldu. Sivas maçında operasyon devam etmez.
<laughs> Çünkü bu senin lafındı Serdar Ali. Hani bir, bir maçta varsa sıkıntı değildir, operasyon değildir. Ama iki maç ve üstü operasyondur diyordum. Galatasaray üç haftadır e, üç hafta üst üste oldu Galatasaray'da.
Üst üsteyse, iki maç üst üsteyse hem de. üç hafta üst üste VAR'dan Galatasaray üç hafta üst üste VAR'dan dört tane yanlış karardan puan kaybediyorsa bunun adı operasyondur.
Galatasaray var kurbanı oldu yani. Tabii ki. Bu kadar basit.
Böyle tesadüf olmaz. Galatasaray kesme biçme işidir.
Evet.
Galatasaray kesip biçildiği için de artık maksat hasıl olduğu için artık önemli olmaz yani.
Ha, bu, bu sefer diyorsun ki tamam abi hani biz görevimizi yerine getirdik derler.
Harbiden bir şey varsa verir yani. VAR, VAR'cı devreye girer bu sefer.
Ya girer mi devreye? <laughs> İnşallah.
Tabii, tabii, olay çünkü şey yani olay bitti artık. Gerek kalmadı yani.
Evet.
Dikkat çekmeye lüzum yok.
Ama doğru doğru.
Adam ölmüş artık. Bir tane daha üstüne bir bıçak daha vurmaya gerek yok yani.
Doğru. Ama şey Galatasaray'da sarı öküzü vermez yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü ona dair yazılar da çıkmış. Galatasaray'da sarı öküzü vermez. Böyle böyle bir hafta şimdi bu hafta düzeldi gibi gözüküyor. İki hafta sonra çok enteresan <laughs> maçlar bir şeyler daha olur. Böyle bir e, sıkıntısı var.
Şampiyonluk gitti, gittikten sonra artık şey olma. Ha bir kafa göstermeye başlarsan o başka ama. Ha bir de Galatasaray Sivas'ı yenemez ayrıca.
Ha, tekrar bir <laughs> Tabii.
O ayrı bir şey. <chuckles> Ya onu da söyleyelim yani.
Çünkü İtalya'ya gidiyorsun.
Tabii tabii.
Ee, Lazio'dan nasıl döneceğini bilmiyoruz Galatasaray'ın.
<chuckles> Sivas'ı da yenemezsin yani. Tabii.
Yani bilmediğimiz şey o. Galatasaray belki çok moralli dönecek ama e, Fatih Terim'in de kişisel e, tarihinde bunlar vardır. Yani gider Almanya'da Schalke'nin sınırında Juventus'a e, top göstertmez neredeyse. Acayip acayip goller atar. Sonra gelir e, Mimar Yahya Baş stadında e, gün görenler falan İstanbulspor'la berabere kalır. İstanbulspor or- orada oynuyordu ya maçlarını bir ara. Yani hatırlıyorsun değil mi Juventus'u yendiği maçı Galatasaray'ın Almanya'da? E, bu Appiah'lı Mappiyalı falan kadroyu Sabri Mabri falan böyle Appiah'yı sağa götürüp sola getirmişti böyle.
Hatır, hatırlıyorum.
Acayip acayip maç, oyna, maç oynanmıştı. Sonra Mimar Yahya Baş stadına gitmişti. Şimdi de Mimar Yahya Baş stadı'nın daha yüksek rakımlı stadına gidiyor Sivas. Stat karşılaştırması değil, oyuna dair karşılaştırmadan bahsediyorum. Yine sert bir takımla oynayacak. E, Rıza Çalımbay da e, dizginleri aldı. Böyle zor maç olur Galatasaray için. Bayağı zor maç olur yani. Ben şey
Bence alt olur.
Kazanamaz yani.
diyeyim bu maçı. He? Alt mı diyorsun sen maça?
Ben alt diyorum. Yani ilk yarı sıfır da olabilir.
Ha. Ben de enteresan bir ben de enteresan bir şekilde e, bu maçın böyle e, karşılıklı goller olacağını düşünüyorum.
İlk yarı sıfır mantıklı.
Böyle iki iki falan bitecek bir maç bekliyorum nedense yani.
Öyle mi?
Evet.
Serdar Çelikler.
Ben de ilk yarı sıfır ve Sivas kaybetmez tarafındayım.
Tamam. O zaman Gaziantep Futbol Kulübü ve Fenerbahçe pazartesi günü yirmi otuzda karşı karşıya gelecekler. Eski takımına karşı oynayacak Erol Hoca.
Bence Erol Bulut'un da son maçı.
Hmm.
Kazansa da mı?
Yok, kazansa değil.
Ha. Tahmin var mı peki bu maç?
Kaybederse Antep'te Ocak'ta bir değişim yapar.
Tahmininiz?
E tabii.
Abi Erol Bulut Fenerbahçe'deki gibi Antep'te de pozisyon üretemiyor.
Hı hı.
Yani gol, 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 golcü yok abi takımda. Yani Muhammed var, Diko var. Bir tane Figueiredo mu? Bir tane öyle bir oyuncuları var. Ya onlara top getiremiyorlar bir türlü.
Evet.
Bu Göztepe maçında on kişi kaldıktan sonra hariç. Ama top getiremiyorlar onlara. Yani oralara top gitmiyor. Böyle bir ne yaptığı çok belli olmayan bir takım. Ee, benim şahsi fikrim Fenerbahçe'nin maçı kazanacağı yönünde.
Ilgaz Çınar var mı?
Anladım. Yani e, tamam şimdi e, Erol Bulut e, hani e, şeyle e, Şumudica'nın bırakmış olduğu miras üstünden devam ediyor ama mi, mirası e, aynı for, kalıpla sahaya çıkmak demek e, aynı oyunu sürdürebilmek demek değildir. Mesela çok e, enteresan değişiklikler yaptı. Son hafta Göztepe maçından bahsetmiyorum. Genel anlamda e, Djilobodji yoktu çünkü. Djilobodji'yi kullanım anlamında. E, Djilobodji sol ayaklı sol stoper olarak e, Şumudica hiçbir zaman onu sol stoper oynatmadı. Sağ stoper oynattı. Çünkü Türkiye'de biliyor içeri kat eden kanat oyuncularına karşı sol tarafı kuvvetli olan adam sağ tarafta oynarken daha iyi karşılar diye. Ve bunu çözemedi bizim Türkiye'de çoğu teknik direktör. Hep Djilobodji'nin üstüne üstüne hamle yaptılar. Djilobodji sürekli karşıladı. Ters taraftan orta yaptılar. Djilobodji pozisyonu topun geldiği yöne doğru aldığı için doğru ayağıyla doğru karşılamalar yaptı. Ve Djilobodji birdenbire Kana Bıyık'la beraber, hatta Toşya'yla beraber çok iyi bir stoper olarak ortaya çıktı. Ama ne zaman Erol Bulut onu sol stoper oynatmaya başladı, bütün foyaları da ortaya dökülmeye başladı. Ben bir hamle bekliyorum Erol Bulut'tan. Yani en azından Kitsuyu'nun üçüncü stoper oynadığı Ertuğrul Ersoy yerine, Oğuz Ceylan'ın devreye girdiği, e, belki Sagal'ın devreye girdiği. Yani elindeki kadro kötü bir kadro değil bence Gaziantep Futbol Kulübü'nün kadrosu. Hatta çoğu Anadolu Kulübü'nden daha nitelikli, Maksimlerin falan da olduğu, üç tane forveti olan Muhammed Demir ve Diko haricinde, yani bir Kenan Özer'i de forvet olarak kullanabilirse Sagal'ı, dört tane nitelikli oyuncusu olan bir takım ama bir şekilde oyun oynayamıyor. Tabii Erol Bulut da muhtemelen çok farklı yaklaşacaktır bu maça. Fenerbahçe'de rövanş maçı bu Erol Bulut'un. Ee, Fenerbahçe de e, tabii Eintracht Frankfurt'ta oynayacak kendi evinde. Ben ilk yarı sıfır diyeyim de maça. E, sonucu ne olur onu bilemiyorum yani. E, ama biraz zorlanacak Fenerbahçe.
Ben bir sıfır Fenerbahçe kazanır diyorum. Ben de bir sıfır Fenerbahçe diyorum.
Ben de karşılıklı gol var diyorum. Devam edelim.
Yok, karşılıklı gol olmaz. bir sıfır yeneriz.
<laughs>
Tamam, yemeğini, yemeğin iddiasına girelim abi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Girdik.
Girdik.
Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponunda elli T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda elli T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.